Su yaşam kaynağımız ama çoğumuz onu yanlış şekilde içiyoruz. Yanlış su içme alışkanlıkları fark etmeden sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Bugün size suyu doğru içmenin 7 altın kuralını anlatacağım. Son maddeyi duyunca eminim çok şaşıracaksınız. Çünkü neredeyse kimse bilmiyor. Bir sabah uyanınca ılık su için. Neden? Gece boyunca kaybettiğiniz sıvıyı yerine koyar, sindirimi başlatır. Nasıl? Uyandıktan sonra bir bardak ılık su içine birkaç damla limon ekleyebilirsiniz. 2. Susamayı beklemeyin. Neden? Susuzluk hissi vücudun zaten sıvı kaybettiğini gösterir. Nasıl? Gün boyu azar azar düzenli olarak su için. 3. Yemek öncesi ve sonrasında fazla içmeyin. Neden? Fazla su mide asidini seyreltebilir, sindirimi zorlaştırır. Nasıl? Yemekten 30 dakika önce veya 1 saat sonra için. 4. Gün boyu azar azar için. Neden? Birden çok miktarda su içmek böbreklere yük bindirir. Nasıl? Yanınızda şişe taşıyın, yudum yudum tüketin. 5 Plastik şişelerden kaçının. Neden? Plastik şişelerden BPA gibi kimyasallar suya geçebilir. Nasıl? Cam veya paslanmaz çelik şişeler kullanın. 6. Çok soğuk su içmeyin. Neden? Ani sıcaklık değişimi sindirim sistemini zorlayabilir. Nasıl? Oda sıcaklığına yakın su tercih edin. 7. Egzersiz sonrası doğru su için. Neden? Terle birlikte kaybedilen mineraller yerine konmazsa kas krampları olur. Nasıl? Spor sonrası magnezyum ve potasyum içeren doğal içecekler veya maden suyu tüketin. Gördüğünüz gibi su içmek basit ama doğru yapılması gereken bir alışkanlık. Küçük değişikliklerle enerjinizi, cildinizi ve genel sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Siz suyu nasıl içiyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Ve bir sonraki videoda halsizlik, saç dökülmesi, unutkanlık gibi şikayetlerin altında yatan gizli vitamin ve mineral eksikliklerini anlatacağım. Kaçırmamak için kanala abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü sağlık farkındalıkla başlar.